Herkese merhaba. Bu dersimizde projemizi dışarıya üç boyutlu, AutoCAD'de üç boyutlu ve de iki boyutlu olarak aktarmayı göreceğiz. Sol tarafta File sekmesini genişletiyorum. Export sayfasına geldiğimde burada C A D formatlarını görebilirim. Burada D W G formatında, D X F formatında veya sık kullanacağınızı düşündüğüm O B J formatında dışarıya aktarabilirsiniz. Biz D W G formatını seçiyoruz. Ardından dışarıya aktarma seçenekleri var. Şu an burada ekrana görmüş olduğunuz üç boyutlu görseli dışarıya aktarıyoruz. Fakat bir seferde farklı paftaları da dışarıya aktarabiliriz. Bunun için burada export seçenekleri var. Buradaki listeyi genişlettiğimde bir alttaki seçeneği seçiyorum. Ardından Show in List kısmını tekrar genişlettiğimde buradan hangi dosyaları dışarıya aktarmak istiyorsanız seçebilirsiniz. Mesela View in the Model seçeneğini açtığımız zaman dışarıya aktarabileceğiniz tüm e, görünüşleri buradan seçe, seçebiliyorsunuz. Biz şimdilik sadece üç boyutlu görünüşü aktaralım. Bir de burada daha önceden seçmiş olduğum giriş kat planı dışarı aktaralım. Ardından bazı ayarları daha kontrol etmemiz gerekiyor. Burada üç nokta işaretine geldiğim zaman dışarıya aktaracağınız dosyaların layer isimlerini buradan değiştirebilirsiniz. Renklerini buradan değiştirebilirsiniz layer kısmında. E, çizgilerin formatlarını değiştirebilirsiniz. Buradan farklı bir çizgi formatı seçebilirsiniz. Taramaları değiştirebilirsiniz. Text fontlarını, renkleri değiştirebilirsiniz. Burada solid konumu önemli. Dışarıya aktaracağınız dosyayı kullanacağınız programa göre Polymesh veya bir alttakini seçebilirsiniz. Mesela Rhino'yu kullanıyorsanız ikinci seçeneği tercih etmenize fayda var. Eğer aktardığınızda bazı bozulmalar mevcutsa buradaki ayarı kontrol etmenizi tavsiye ederim. Unit Coordinate ise dışarıya aktarırken hangi formatı kullanacağınız, santimetre mi, milimetre mi, metre mi? Tabii ki de biz santimetreyi seçiyoruz. Ardından OK'ye tıklayıp buradaki seçeneklerde de Next'e tıkladığım zaman bir adres soruyor. Biz dışarıya aktarma diye bir dosya oluşturmuştuk. OK'ye tıkladığımda şu an dışarıya aktarmayı tamamlıyoruz. Dışarıya aktardığımız klasörleri kontrol edelim. Burada üç boyutlu görünüşü görüyoruz. Bir altında da giriş kat planı görüyoruz. Buradaki AutoCAD dosyalarını açıp açtığımız sonucu görmüş olalım. Dışarıya aktardığımız üç boyutlu görünüşün sonucunu bu şekilde görebiliriz. Buradaki AutoCAD dosyasından üç D Max'e aktarabilirsiniz, Rhino'ya aktarabilirsiniz. Farklı çizim programlarına aktarıp üç boyutlu görünüşte çalışmaya devam edebilirsiniz. Bir de giriş kata bakalım. Giriş kat planı da bu şekilde. Hatırlarsanız burada bir crop region ayarı yapmıştık. Aynı şekilde buradaki ayarın sonucunu da görebiliyoruz. Oldukça düzgün, temiz bir şekilde dışarıya aktarma seçeneklerini Revit bizler için yapmış. üç D Max'e aktarmak istiyorsanız File sekmesinde tekrar Export'a geliyorum. Burada F B X formatında kullanarak dışarıya aktarmayı tamamlayabilirsiniz.